Bütçemizi incelediğimizde Köydesimize de bir hazırlık yaptığımızı görüyoruz arkadaşlar. Makine İkmal Müdürlüğü vasıtasıyla hem e, akaryakıt, yedek parça, lastik, tamir bakım Köydesimize de bir hazırlık yaptık. Zannedersem bu sene inşallah e, Köydes yatırım programımız da e, iki yüz milyon T L gibi gelecek diye ümit ediyoruz. Hesaplarımız, hesaplamalarımız bu yönde. İlimiz geneline yaklaşık olarak dokuz yüz milyon gibi net bir yatırım yaptığımızı görüyoruz arkadaşlar. Bunun içerisinde tabii ki tarım var, eğitim hizmetleri var, e, iş müdürlüklerimiz var, gençlik spor var. Yani bu iyi bir rakam. İnşallah hayırlısıyla kazasız belasız Rabbim uygulamayı nasip etsin. Ee, inşallah tabii bu sene zor bir yıldı arkadaşlar. Belki aksamalar, gecikmeler oldu. Hala asfalt dökmeye çalışıyoruz bölgede. Gelecekte ivedi bir şekilde daha çabuk hareket edip bütün uygulamalarımızı, e, özellikle asfalt uygulamalarımızı Ekim ayının sonuna kadar bitirmek istiyoruz arkadaşlar. Ben tekrar performans programımızın iki bin yirmi beş yılı performans programımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, komisyon raporunu komisyondan geldiği